Ne?
Olamaz. Şuna bakın hele. Oh, vay canına.
Ha, hop.
Şu hale bakın.
Ha.
Neler yapıyor bu?
Dikkat et.
Ah.
Hop. Daha yukarı.
Oh. Oh.
Ah.
Hey, bacaksız, dur, dur, başımı döndürüyorsun bacaksız.
E.
Hey, neler yapıyorsun öyle?
Ah, bak nasıl da yapıyorum, gördün mü?
Hadi.
Hem de çok eğlenceli. Sen de yapsana. <laughs> Yaparım,
Hadi bakayım.
Aha.
yaparım.
Seni şımarık seni.
<laughs> Yakalasana.
Hadi git, git.
Hadi.
Git başka yerde oyna.
Hadi.
Hadi. Çek git buradan dedim sana. Hadi. Al bakayım şunu. Oh.
Hmm. Na. Ah. Ha. Sen kendini ne zannediyorsun? En az 100 kez tepeden atlama dedim. Ama sen ne yaptın? Benim lafımı dinlemedin ve tepeden aşağı atladın. Sana bunu defalarca söylememe rağmen yaptın. Hı?
Beni bağışla baba. Kral beni tepeden itti ve düştüm. İhmalkarlığım yüzünden düşmedim. Tepede kendi başıma oynuyordum. Onu rahatsız etmiyordum ama bana bağırdı. Beni iyi yetiştirmediğini söyledi. Sonra da sopasıyla bana vurdu. Sonra ben de düştüm. Canım, canım çok yandı. İnan bana baba, benim hiçbir suçum yok. Doğru söylüyorum.
Gidip o krala bir ders vereceğim.
Evet baba, git ona gününü göster.
Oh, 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 oh,
Ne zaman oğluma işkence etmeyi bırakacaksın ha? Neden onunla oynuyorsun?
ha?
Sen kendini ne zannediyorsun? Onu oyuncak mı sanıyorsun? Ha?
Şimdi gününü göreceksin yaşlı kral.
Ya şu serseme bakın.
Ha?
Kralın karşısında elini kaldırmaya cüret ediyor.
Sen artık kral değilsin. Kral artık benim babam. Duydun mu?
Oo, krala nasıl vurabilir bu?
<laughs>
Ha?
Eski krala. Şu andan itibaren o kral değil. Onu ülkeden sürün. Bir daha yüzünü görmek istemiyorum onun. Defolup gitsin.
Hayır, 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 hayır.
Git buradan.
Kral benim, kral benim. Bunu yapamazsınız bana. Bunu yapamazsınız. Kral benim. Ha, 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 ha.
Kral benim.
Ha?
Kral benim.
Ha? Ha?
Kral benim.
Ha? Ha?
<laughs>
Kralımız çok yaşa! Kralımız çok yaşa! Kralımız çok yaşa! Kralımız çok yaşa!
Hey!
Senin yüzünden küçük maymun.
Ha, sen ne kadar da güzel bir kelebeksin.
Şu dünyanın haline bakın. İyi bir evlat yetiştirdim diye ülkeden sürülüyorum. Nasıl dayanabileceğim buna? Kral olarak bana saygı duymuyorlarsa en azından yaşıma saygı duymalılar değil mi yani? <laughs> Susamışken su bulmak ne kadar da güzel bir şey. Ah, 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 ah. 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 Burada su da bol, yemek de bol. Daha ne isterim yani? Hey! Hey! Bu ağaçta yaşayan kimse var mı? Kimse var mı? Aa, kimse oturmuyor. Anlaşılan burada ev sorunu da yokmuş. Herkes dilediği yerde oturabilir.
Oh. Oh.
Beni tanımadığı halde incir atan bu asil kişi de kim? Ona teşekkür etmeliyim.
Çok lezzetli.
Teşekkür ederim maymun.
Aa, aa, aa. Önemli değil canım.
Ne dersin? Arkadaş olabilir miyiz seninle?
Aa, olabiliriz. Neden olmayalım? Ben de çok sevinirim arkadaş olmak için can atıyorum zaten. <laughs>
Aşağı inebilir misin? İnersen tokalaşır ve kendimizi tanıtırız ha?
İnerim tabii. Neden olmasın? Ben sıradan bir maymunum zaten. <laughs>
Senin gibi bir maymunla tanışmak büyük bir onur.
Aa, buraya taşınalı epey oldu.
Yakındaki bir adada yaşıyorum. Her gün bu ağacın altına gelirim. Seni burada ilk kez görüyorum.
Oo, buraya taşınalı çok oldu. Ben de seni ilk görüyorum.
Sorun ne komşu? Neden canın sıkkın anlat.
Kocam için endişeleniyorum. Yiyecek aramaya gitti, henüz gelmedi.
Peki neden o yiyecek aramaya gidiyor? Neden kendin aramıyorsun? Söyle bakalım.
En sevdiğim yiyeceği bilir ve her zaman sevdiğim şeyleri getirir.
Seni akılsız. Lezzetli bir yiyecek bulmuş ve kendi yemiş olmalı.
Ha, hiç öyle bir şey yapmaz.
İncir ağacına oturdu, üzüntü içinde.
İncir ağacına oturdu, üzüntü içinde.
Yaşlı maymunla arkadaş oldu.
İncir ağacına oturdu, üzüntü içinde.
Yemek yediler neşe içinde.
Ho ho ho.
İncir ağacına oturdu, üzüntü içinde.
Ho. İncir ağacına oturdu, üzüntü içinde. İncir ağacına oturdu, üzüntü içinde.
Kaplumbağayla arkadaş oldu.
Yaşlı maymun da arkadaş oldu.
Yemek yediler neşe içinde.
Yemek yediler neşe içinde.
İncir ağacına oturdu, üzüntü içinde.
Yemek yediler neşe içinde. Oh oh oh.
Yaşlı maymunla arkadaş oldu.
Yemek yediler neşe içinde. İncir ağacına oturdu, üzüntü içinde.
Yemek yediler neşe içinde. Lay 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 lay. Aa, sesini yükseltme.
Şarkı söylemek çok güzel.
Şarkı söylemek çok güzel.
Yakında bir aslan var.
Yaşamak, hayat çok güzel.
Şarkılarımız onu rahatsız edebilir.
Her şey çok güzel, çok güzel.
Gelirse sen ağaca çık, ben de suya girerim.
Bol bol incir ye, bol bol ye, incir ye, bol bol ye.
Bizi yakalayamaz böylece.
Ye, çok güzel. Her şey güzel, çok güzel. Her şey güzel, çok güzel. Dans etmek güzel, çok güzel. Dans etmek güzel, çok güzel. Şarkı söylemek çok güzel. Şarkı söylemek çok güzel.
De de dina, de de dina, ba ba.
Dans etmek de çok güzel. Sen de benim gibi dans et bakalım.
İncir ağacına oturdu.
Çok güzel. Oh oh oh, çok güzel.
Üzüntü içinde.
Oh oh oh.
Yaşlı maymun arkadaş oldu.
Oh oh oh. Dans etmek çok güzel.
Yemek yediler neşe içinde.
Her şey çok güzel. Oh oh oh.
Hu hu.
Aa, sanırım onları buldum. Hı. Aha.
Öyle mi? Tamam tamam.
Çok leziz. Kahvaltıda deniz yosunu yerine incir yemek büyük bir ödül. Teşekkür ederim dostum.
O kimin umurunda canım? O gelirse ben ağaca çıkarım, sen suya girersin.
Bu çok hoşuma gitti.
Elinden ne gelir ki? Ye dostum ye. <laughs>
Günaydın kaplumbağa. Aa,
İkimize de selam vermezsen selamını almam. Bana ve maymuna.
aa. Günaydın kaplumbağa ve günaydın onun dostu maymun.
Sana da günaydın.
Günaydın sana da günaydın.
O adada bizim komşumuz olur. Çok iyi biri.
Memnun oldum.
Ben adaya dönüyorum. Eşine mesaj götürmemi ister misin diye soracaktım.
Saygılarımı ilet. Benden selam söyle.
Ah, ah. Sen burada ağlıyorsun, kocansa incir yiyip gününü gün ediyor. Ah.
Ne diyorsun? İncir yemek için mi bir haftadır gelmiyor buna? Buna inanamıyorum.
Üstelik o kadarla da kalmıyor. Kocan bir maymunla arkadaş olmuş, artık onunla yaşıyor. Yemek yiyip eğleniyorlar.
Ah, ne yapacağım?
Lütfen inan bana. Onları kendi gözlerimle gördüm.
Ne dedi peki? Uzun süre orada kalacak mıymış? Söyledi mi sana bir şey?
Bence maymun o ağaçta yaşadığı sürece onunla kalacak. Güçlü bir dostlukları var. Bunun da bir çözümü var. Yeter ki bana güven.
Nedir?
Hemen hasta rolü yap ve doktorların seni bir maymun kalbinin iyileştireceğini söylediğini savun ve olacakları gör.
Peki nasıl?
Anlaştık mı?
Vah vah vah. Sen şarkı söylüyor, dans ediyorsun. Karınsa ölümle pençeleşiyor.
Ne? Karım ölüyor mu?
Evet, doktora muayene oluyordu. Hadi gel, fazla zamanı yok. Acele edelim.
İzninle dostum.
Hadi.
Karım iyileşince geri gelirim.
Güle güle dostum. Umarım sen gider gitmez karın da hemen iyileşir.
Kalbim, kalbim,
Ben ayrıldığımda gayet sağlıklıydı. Ne oldu?
Bilmiyorum. Huzur içinde oturuyordu. Aniden kalbinden şikayet etmeye başladı. Ay kalbim, kalbim, kalbim diyordu.
Hayır olsun.
kalbim, kalbim.
Üzüntüden perişan oldum sevgili karıcığım, zavallım. Keşke benim kalbim hastalansaydı. Ne oldu? Ha? Ne oldu? Doktor ne dedi?
Çaresi yokmuş.
Çaresi olmayan bu hastalık neymiş? Belki doktorların bilmediği bir çaresi vardır.
Doktorlar bir çare biliyor ama imkansız bir şey gibi.
Çarenin ne olduğunu söyle. Belki arkadaşlarımız o çareyi bulmamıza yardım eder.
Onun derdine ancak bir maymunun kalbi çare olabilir. Başka bir yolu yok.
Bir maymun kalbimi. Haklısın, onu bulamayız. Bu imkansız.
<laughs> Bulabiliriz. Arkadaşın maymun değil mi?
Arkadaşım mı? Hayır, hayır. Maymun olsa da sonuçta o benim arkadaşım. Olmaz, hayır. Olmaz.
Hı? Hı. Hı. Seçim yapmak zorundasın. Ya karın ölür, çocukların öksüz kalır ya da maymunun kalbini getirirsin. Yani arkadaşının kalbini.
İmkansızı yapmaya hazırım. Ama beni anlayın. O benim arkadaşım. Bunu yaparsam ona ihanet etmiş olurum, yapamam.
Arkadaşına git o zaman. Burada işin ne sanki?
Birkaç gün önce tanıştığın arkadaşına sadıksın ama yıllardır tanıdığın, hayatını paylaştığın karını umursamıyorsun. Çok yazık, çok üzüldüm.
Kimse beni anlamıyor. Hiç kimse.
Hı? Aa.
Dostluğun anlamını bilmiyorlar. Maymun bana güveniyor. Ona ihanet edemem. Bunu yapamam. Hayır. Bunu yapamam.
Ölmemi izlemek hoşuna mı gidiyor?
Hadi git, ne duruyorsun? Sakin ol komşum, lütfen endişelenme. Ben gider sana maymun kalbi getiririm.
Yeter, yeter.
Bırak onu gitsin.
Yeter artık, yeter dedim. Sana maymun kalbi getireceğim. Bunu söylemene gerek yok. Hayatımda hiç dostum olmadı. Bir dost buldum. Kalbini istiyorlar. Gözlerinin içine nasıl bakacağım? Ne büyük bir utanç. Ne büyük bir utanç. Ben bunu nasıl yapacağım?
Sence gidip maymunun kalbini getirecek mi? Ne dersin?
Yapacağına eminim komşum. Söylediklerimize inandı. Sana yardım etmezse ölene kadar suçluluk duygusuyla kıvranacaktır. Maymunun hatası, bunu kendi istedi.
Söyle bana, karın nasıl, daha iyi mi?
Daha iyi, çok daha iyi, yani iyi, yani iyi denebilir. Herhalde iyi, evet, çok iyi, evet, iyi. Bir şey yok.
Seni üzgün görüyorum. Sorun nedir?
Hiç, karım hastalandığı için biraz endişeliydim ama bir şey yok, İyiyim.
Sana taze incir toplayacağım. Karına da götürürsün. <laughs>
Allah'ım, ben bir hainim. O bana meyve topluyor, bense onun kalbinin peşindeyim. İhanet bu.
Al ye bakalım, ye.
Ama elimden ne gelir ki?
Al.
Maymun kalbi olmadan karım ölecek. Ne yapacağım Allah'ım? Bana yardım et lütfen. Kafam çok karıştı. Yardım et Allah'ım.
Dostum al bunları. <laughs> Birazını yer, kalanı da karına götürürsün. Ha? O sorun nedir? Sorun nedir? Neden böyle ağlıyorsun, söyler misin bana? Hadi. Ha?
Hiç. Allah esirgesin karım ölürse ne halde olacağımı düşündüm. <laughs>
Aa dostum, sakin olsana. Merak etme sen. Karının daha iyi olduğunu söyledin ya demin bana.
Henüz bir şey yapmadı. Bence eski haline dönecek.
Ona bunu zorla yaptıracağım. Bekle ve gör.
Kafam çok karışık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Karımla dostum arasında seçim yapmalıyım. Allah'ım yardım et. Lütfen bana yardım et.
Lütfen bana yardım eder misin?
İzninle dostum.
Ne oldu? Fikrini mi değiştirdin yoksa?
Hayır, fikir değiştirmedim. Bir yöntem bulmaya çalışıyorum. O benim dostum.
Ama çok düşünmene gerek yok ki. Onu evinize davet et. Orada birlikte yaparız. Bizden kaçamaz.
Aha, öyle olsun.
Anlaştık. Ama lütfen gecikme. Karının hayatını düşün.
Söyler misin bana, ona yardım ettin mi?
Evet. Adayı ziyaret etmeye ne dersin dostum? Leziz meyvelerle dolu. Sadece incir değil üstelik. Her şey var orada. <laughs>
Başka meyveler mi dedin? Memnuniyetle.
Hadi gidelim.